Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Jürgen Klopp kulüpte geçirdiği dokuz yılın ardından sezon sonunda Liverpool'dan ayrılacağını açıkladı. Henüz iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek bir kontrata bulunsa da artık enerjisinin tükenmesi sebebiyle böyle bir karar aldığını sözlerine ekledi. Sadece Alman çalıştırıcı değil, aynı zamanda yardımcıları da görevlerine veda edecek. Liverpool'da sportif direktör Schmadtke de sezon sonunda ayrılacak. Klopp oldukça yakın olması nedeniyle takıma katılan Schmadtke buradaki kariyerine devam etmeyecek. Haziran ayı itibariyle Liverpool büyük bir değişime girerek yeni döneme ilk adımlarını atacak. Klopp'un ayrılığının resmileşmesiyle yerine aday olabilecek birçok isim anında ortaya atıldı. Taraftarın da basının da gönlü aynı zamanda kulübün bir efsanesi olan Xabi Alonso'dan yana. Hatta aynı gün içerisinde İspanyol çalıştırıcıya bu konu hakkında soru yöneltildi. Alonso şimdilik kulübüne odaklandığını ve farklı bir şey düşünmediğini iletti. Ancak iki bin on sekizde henüz teknik direktörlüğe ilk adımlarını attığı zamanlarda Liverpool'un başına geçmenin kendisi için bir hayal olduğunu ve o seviyeye çıkmak için çabalayacağını söylemişti. Üstelik mevcut kontratında Bayern Münih, Real Madrid ve Liverpool gibi ekiplerden teklif gelmesi halinde serbest kalır maddesi bulunuyor. Sezon tamamlanmadan önemli bir gelişme yaşanmayacaktır. Bayer Leverkusen, Victor Boniface'in yaşadığı sakatlığın ardından ondan bir süre uzak kalacak olması nedeniyle forvet hamlesi yapmaya karar verdi. İlk aday olan Borja Iglesias için harekete geçildi ve transfer kısa sürede noktalandı. Real Betis oyuncusunu sadece bonservisiyle göndermeye çıktı. Ancak görüşmeler sonucunda taraflar satın alma opsiyonlu bir kiralık anlaşması yaptı. Zorunlu olmayan opsiyon sekiz milyon euro olarak belirlendi. Oyuncu için bir buçuk milyon euroluk kiralama bedeli ödenecek. Giovanni Reyna düzenli şans bulamaması nedeniyle Borussia Dortmund'dan ayrılmaya karar verdi. Oyuncu şimdiden Avrupa'nın beş büyük liginden birçok ekibe önerildi. Amerikalı hücumcu için harekete geçen ilk ekip Nottingham Forest oldu. Oyuncu olası bir İngiltere macerasına açık ve kişisel şartlar sorun olmayacak. Kulüpler arasında kiralama bedeli ve maaş bölümü üzerine müzakereler sürüyor. Nottingham Forest ayrıca bir de kaleci hamlesi yapmayı hedefliyor. Leipzig'ten Gulácsi'nin durumu soruldu ve beklemeye geçildi. İlk temaslar kurulsa da Alman ekibinin tecrübeli file bekçisini satma gibi bir niyeti yok. Forest şimdiden diğer alternatiflere yönelmiş durumda. Bir süredir sağ bek transfer için çalışmalarını sürdüren Bayern Münih son olarak Sacha Boey için harekete geçti ve transfer günler içinde tamamlandı. İlk teklif sadece on beş milyon euro değerindeyken pazarlıklar sonucu taraflar otuz milyon artı bonuslar karşılığında ortak noktada buluştu. Kariyer adına bu tarz bir fırsatı kaçırmak istemeyen Fransız bek Galatasaray yönetiminden kolaylık sağlamasını talep etti. Oyuncu tarafıyla iki bin yirmi dokuz yılına kadar sürecek bir sözleşme imzalandı. Resmi açıklama saatler önce kulüp tarafından yapıldı. Bayern Münih'in bu bölgedeki ilk hedefi aslında Kieran Trippier'ydi. Hatta Newcastle United'a on beş milyon euroluk bir teklif yapılmış ve cevap bekleniyordu. Ancak Newcastle böylesine önemli bir oyuncusunu satmayacağını Alman ekibine defalarca iletti. Trippier olası bir Bayern hamlesine açık olsa da kulübünün kararına saygı duydu ve anlaşma sağlanamadı. Böylelikle Alman devi transferde geriye çekildi. Bayern yönetimi önümüzdeki haftalarda Leroy Sané ile yeni kontrat görüşmelerine başlamayı planlıyor. Oyuncunun mevcut anlaşmasının bitimine iki yıldan kısa bir süre kaldı. Ancak hala sözlü bir teklif bile yapılmadı. Kış transfer dönemindeki hamleler noktalandıktan hemen sonra harekete geçilecek. Sané kulüp tarafından kilit bir isim olarak görülüyor ve oyuncu uzun vadeli bir anlaşma yapmaya açık olacak.
Taraflar arasında son bir karar çıkması zaman alabilir. Söylentilere rağmen Choupo-Moting çılgın bir teklif gelmedikçe bu transfer döneminde takımda kalacak. Sezonu Alman ekibine tamamlayıp yazın bedelsiz bir şekilde ayrılması bekleniyor. Henüz kendisine yapılmış resmi bir teklif yok. Ancak Manchester United'ın ilgisi doğrulandı. Listenin başına değil, bu sebeple olası bir gelişme zor gözüküyor. United demişken Erik ten Hag, Anthony Martial'in sakatlığına rağmen forvet bölgesine herhangi bir hamle yapılmayacağını doğruladı. Finansal fair play nedeniyle transfer yapma durumları yok. Bu sebeple onlar da herhangi bir ekleme yapmadan bu dönemi noktalayacak. Manchester United Ronald Araujo'yu hedef olarak belirlemiş ve şartlarını soruşturmuştu. Barcelona direktörü Deco oyuncunun hiçbir şekilde satılık olmadığını ve gelecek projelerinde önemli bir yerde bulunduğunu duyurdu. Yarışta bulunan Bayern Ocak ayında önemli bir teklif yapmaya hazırlanıyordu. Ancak ne oyuncu ne de kulüp tarafından bir yeşil ışık gelmedi. Katalan ekibin planı Araujo'ya yeni bir sözleşme önermek. Müzakereler yakında başlayacak. Kırmızı Şeytanlar'da stoper transferinde sıradaki hedef Matthijs de Ligt. Ten Hag eski öğrencisini kadrosunda görmek istiyor. Oyuncu henüz takıma geçtiğimiz sezon katılsa da üçüncü veya dördüncü tercih olmaktan memnun değil. Bu sebeple Ocak ayı olmasa da yaz transfer döneminde olası bir ayrılığı değerlendirecek. Önümüzdeki aylarda yeni gelişmelerin yaşanması bekleniyor. United Casemiro için Suudi Arabistan'dan önemli teklifler almaya devam ediyor. Ancak kulüp yaşadığı uzun süreli sakatlık sebebiyle takımdan uzak kalan Casemiro'dan vazgeçmiş değil. Oyuncu hala takımın en önemli parçalarından biri olarak görülüyor ve olası bir satışı söz konusu değil. Granada kiralık transfer için harekete geçtiği Facundo Pellistri'yi sonunda ikna etti. Manchester ekibine altı aylık teklif geçtiğimiz günlerde iletildi ve cevap bekleniyor. Olumlu bir dönüş gelmesi halinde genç oyuncu İspanya'ya uçup resmi imzayı atacak. Pellistri'nin aksine Amad Diallo'nun United'dan kiralık ayrılmaya niyeti yok. Henüz sakatlıktan yeni çıktı ve sezonun geri kalan kısmı için takımına yardımcı olmak istiyor. Ten Hag'la yaptığı karşılıklı görüşmede niyetini söyledi. Newcastle United mali açıdan oldukça zorlu bir dönemden geçiyor ve rahatlamak adına birkaç satış yapmak zorundalar. Forvet transferinde arayışlarda bulunan Chelsea, Callum Wilson durumunu sordu. Eddie Howe oyuncusundan memnun olsa da finansal fair play nedeniyle son karar onda olmayacak. Milan'da Wilson'la ilgileniyordu. Ancak İtalyan ekibi rotasyondaki isimlere güveniyor. Önceliğini farklı pozisyonlara vermiş durumda. Chelsea yaklaşık yirmi beş milyon euroyu bulacak bu transfer yarışını şimdilik önde götürüyor. Newcastle, Sunderland karşılaşmasında sakatlanan Joelinton'un ameliyat olduğunu ve oyuncunun Mayıs ayına kadar sahalardan uzak kalacağını doğruladı. Brezilyalı oyuncu için bu sezon kapanmış gibi gözüküyor ve tekrardan Newcastle için oynayıp oynayamayacağı bilinmezliğini koruyor. İngiliz ekibi yeni kontrat görüşmelerine henüz yaz aylarında başlasa da taraflar anlaşamadı. Ayrılmayı kafasına koyan Joelinton hiçbir türlü ikna edilemedi. Sözleşmesinin bitimine sadece iki yıl kaldı ve uzatmaması halinde önümüzdeki yaz satılması oldukça muhtemel. Manchester City'de beklenen oldu ve Claudio Echeverri transferi nihayet açıklandı. Oyuncu için on dört buçuk milyon euro ödendi. Artı dokuz milyon euro performansa bağlı bonus bulunacak. Echeverri Aralık ayına kadar River Plate'te kalacak.
Önümüzdeki Ocak ayı itibariyle pilot takımı Girona'ya kiralanması önemli bir seçenek. West Ham United diğer ekiplerin aksine Kalvin Phillips anlaşmasında geri adım atmadı ve City'nin taleplerini karşılayarak oyuncuyu kadrosuna ekledi. Yarım sezonla kiralanan oyuncunun kontratına kırk milyon euroluk bir satın alma opsiyonu da eklendi. Zorunlu değil. İngiliz orta sahanın önerildiği ekipler arasında Barcelona'da bulunuyordu. Ancak City'nin talepleri oldukça fazla geldi ve bu anlaşmada hiçbir zaman harekete geçilmedi. Transfer döneminin son günlerine yaklaşmışken Pierre-Emile Højbjerg'in geleceği henüz netleşmiş değil. Oyuncu şans bulmaya başlasa da olası bir ayrılık onun için hala bir seçenek. Tottenham'ın herhangi bir kiralık anlaşmasını kabul etmeye niyeti yok. Ancak zorunlu opsiyon bulunursa anlaşma yapılabilir. Henüz temasa geçen bir ekip olmadı. Chelsea forvet transferinde son olarak Jhon Duran'ı aday olarak belirlemiş ve kulüp içerisinde olası transferi tartışılmıştı. Armando Broja ile yolların ayrılması halinde ilk adımların atılması planlanıyordu. Ancak oyuncu geçtiğimiz günlerde sakatlandı. En az birkaç hafta sahalardan uzak kalacak. Bu gelişmelerin ardından kulüp transferde geriye çekildi. Broja'nın da sezonu Londra ekibinde tamamlaması umuluyor. Napoli, Aston Villa forması giyen Leandro Dendoncker'i sezonun geri kalan kısmı için kiraladığını duyurdu. Kontrata zorunlu olmayan dokuz milyon euroluk bir opsiyon da eklendi. Napoli sunduğu yeni teklifle Orel Mangala yarışında diğer ekiplerin önüne geçti. Oyuncu için içerisinde otuz milyon euroluk bir opsiyon bulunan kiralama teklifi yapıldı. Sezonun geri kalan kısmındaki maçların yarısında kırk beş dakika oynaması halinde opsiyon zorunlu hale gelecek. Oyuncu tarafı bir hayli istekli ve kişisel şartlar sorun olmayacak. Forest ise daha fazlasını talep ediyor. Görüşmeler önemli aşamalara girmiş durumda. Transferde durmak bilmeyen Napoli son olarak Nehuén Perez için harekete geçti ve transferde kısa sürede önemli bir aşama kaydedildi. Kulüpler on altı milyon artı iki milyon euro bonuslar karşılığında ortak noktada buluşurken oyuncuyla dört yıllık bir anlaşma yapıldı. Son detaylar tartışılıyor. Udinese oyuncusunun son Atalanta maçında forma giymesini istiyor. Yeri doldurulduktan hemen sonra transfer tamamlanacak. Atletico Madrid Perez'in sonraki satışından bir miktar pay hakkına sahip. Roma'daki görevinden ayrılan Mourinho, Suudi Arabistan ekibi Al Shabaab'la bir takım görüşmelerde bulunmuştu. Ancak söylentilerin aksine taraflar hiçbir zaman bir anlaşma yapmadı. Mourinho'nun kariyeri için farklı planları bulunuyor. Geçtiğimiz günlerde Barcelona'da görüldü. Ancak şimdilik görüştüğü herhangi bir ekip bulunmuyor. Roma, Serdar Azmun için başta Sevilla olmak üzere birçok takımdan gelen görüşme taleplerini geri çevirdi. Bayer Leverkusen'le yapılan kiralık anlaşmasını iptal etme gibi bir niyetleri yok. De Rossi, Azmun'un kadronun bir parçası olmasını istiyor. İtalyan ekibi rotasyondaki diğer isimleri elinden çıkarmaya çalışacak. Atletico Madrid geçtiğimiz hafta anlaşmaya vardığı Moise Kean transferini nihayet tamamladı. Oyuncu beş yüz bin euro karşılığında yarım sezonla kiralandı. Anlaşmada herhangi bir opsiyon bulunmayacak. İtalyan forvet kendisine yapılan birçok teklife rağmen önceliğini her zaman Atletico'ya verdi. Yakında İspanya üç resmi imzaları atması bekleniyor. Aslında Atletico Madrid'in planı Correa'nın ayrılması halinde bu hamleyi yapmaktı. Ancak Al Ittihad'la bir türlü fiyat konusunda anlaşılamadı. Transfer iptal olma noktasına geldi. Oyuncu olası bir ayrılığa hazır olsa da kulüpler arasında ortak yol bulunması oldukça zor gözüküyor.
Atletico Madrid son olarak Antwerp'in genç yıldızı Arthur Vermeeren'i kadrosuna kattığını duyurdu. Uzun süredir takip edilen genç oyuncu için olumlu bir rapor verildi ve on sekiz milyon artı iki milyon euroluk bir yatırım yapıldı. Ekstra üç milyon euro zor bonus bulunuyor. Taraflar iki bin otuz yılına kadar sürecek bir kontrat anlaşması yaptı. Belçika ekibi ayrıca oyuncunun sonraki satışından yüzde on pay hakkına sahip olacak. Üst üste alınan kötü sonuçların ardından Xavi sezon sonunda Barcelona'dan ayrılacağını duyurdu. Daha önce de benzer bir karar vermiş olsa da yönetim onu takımda kalmaya ikna etti. Ancak Xavi baskıya daha fazla dayanamayarak buradaki macerasını noktalayacak. Al-Shabaab Sevilla forması giyen Ivan Rakitic için resmi bir teklifte bulundu. Kariyerinin son dönemlerini geçiren Hırvat oyuncu bu öneriyi kabul etti ve taraflar her konuda anlaşmaya vardı. Rakitic bu kararını kulübe bildirmeye hazırlanıyor. Son detaylar tartışılıyor. Resmi açıklama yakında gelecek. Real Madrid son olarak Eder Militao'nun sözleşmesini iki bin yirmi sekiz yılına kadar uzattığını açıkladı. Kontrata bir klasik olarak bir milyar euroluk bir serbest kalma bedeli de eklendi. Karim Benzema'nın geleceği hala belirsizliğini koruyor. Oyuncu yönetimle geleceği hakkında bir toplantı yapacağı için diğer takım arkadaşlarıyla antrenmanlara katılmıyor. Suudi Arabistan yöneticileri Benzema Al Ittihad'dan ayrılsa bile bu ligden farklı bir takıma katılmasını istiyor. Avrupa'ya tek dönüş yolu ise maaşına büyük bir fedakarlığa gitmek olacak. Gençlik ekibi Olimpik Lyon Benzema'yı geri getirmek adına şartları zorluyor. Mevcut maaşı yılda neredeyse yüz milyon euroyu bulmuş durumda. Taraflar ortak bir yol bulmaya çalışıyor. Premier Lig'den de yoğun bir ilgi var. Paris Saint-Germain haftalardır uğraştığı Gabriel Moscardo transferini nihayet tamamladı. Transfer için kulübü Corinthians'a yirmi milyon artı iki milyon euroluk bir ödeme yapıldı. beş yıllık bir anlaşma yapılan Brezilyalı oyuncu sezonu kulübünde tamamlayacak. Yaz aylarında Paris Saint-Germain'e katılması kararlaştırıldı. Nordi Mukiele bu transfer döneminde çoğu kulübün ilgi odağı olup birçok görüşmede bulunsa da Paris Saint-Germain'de kalma olasılığı giderek artıyor. Bayern Münih'e katılma konusunda istekliydi. Ancak kulüpler hiçbir zaman ortak noktada buluşamadı ve Alman devi diğer alternatiflere yöneldi. Milan'da söylentilerin aksine Mukiele için herhangi bir temasta bulunmadı. Fenerbahçe uzun uğraşlar sonucunda Çağlar Söyüncü'yü nihayet kadrosuna kattı. Oyuncu sezonun geri kalan kısmı için kiralandı. Görüşmeler sırasında tartışılsa da herhangi bir opsiyon bulunmayacak. Atletico Madrid, Porto, Monaco ve Fulham gibi ekiplerle de anlaşsa da Çağlar'ın önceliği her zaman Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe'nin bir süredir görüştüğü Matheus Saldanha yarışına Sevilla gibi ekipler de dahil oldu. Torino'nun ilk teklifi yedi milyon euro iken Sevilla satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi hazırlıyor. Fenerbahçe ise sekiz milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Görüşmeler hız kesmeden sürüyor. Galatasaray'ın bir süredir elinden çıkarmaya çalıştığı Angelino Roma ile anlaştı ve transfer noktalanmak üzere. İtalyan ekibi oyuncuyu beş milyon euroluk satın alma opsiyonuyla yarım sezonla kiralayacak. Son detaylar tartışılıyor. Galatasaray'da ayrılması beklenen Angelino'nun yerine ilk hedef Rıdvan Yılmaz. Görüşmeler halihazırda haftalar önce başladı ve önemli bir aşama kaydedildi. Kulübün yaptığı üç milyon euro satın alma opsiyonlu son teklif reddedildi. Rangers dört buçuk milyon euro zorunlu opsiyon ekletmek istiyor. Aksi takdirde anlaşmada geriye çekilecekler. Kulüpler ortak bir noktada buluşmak adına müzakereleri sürdürüyor. Trabzonspor tarafından gözden çıkarılan Abdülkadir Ömür için başta ülkemizden de olmak üzere birçok teklif iletildi. Oyuncunun öncelikli hedefi yurt dışıydı. Bu sebeple Hull City'ye sıcak bakıyordu. Görüşmeler sonucunda taraflar altı milyon euroluk bir bedel karşılığında anlaşmaya vardı. Son detaylar görüşülüyor.
Let the darkness take control.